Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Yok yok ulaştım.
Yukarıdaki evde mi onlar?
Basıyorum. Basıyorum.
Yok kanka önümüzdeki ev.
Yakın yakın.
Lan yukarı ev bence.
Araba var zaten. Araba var oğlum, araba var.
Adamlar tam altında.
Adamlar orada, tam orada.
Hazır.
Sık abi, drop inmeden vur.
Durma durma sakın durma sakın durma sakın durma sakın durma.
Canları çok az. Biri baygın.
Bekle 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 dönüyorum. Bekle.
Adamsın.
Birkaç kişi daha var. Sağda evin içinde. Aynen.
Tamam.
Sağda gir artık gir. Aynen burada bir yerde.
Durdum. Son adam.
Jöh uzman. Ay askermiş lan adam. Biraderim kusura bakma. Daha yeni askerden geldim.
<laughs>
Durumlar sıkıntılı.
Ben de diyecektim oğlum yıllardır oynuyoruz, denk geliyor vuruyorsun.
Bu koşturmaların hesabını soracağım oğlum. Bekleyin. Geliyorum.
Yüce Rabbim, Yüce Rabbim benim hakkımı verdi Allah'ım. Bak gördünüz mü? Bereket, Kaos Ali kesene bereket, Muhtar kesene bereket.
Hadi.
Hadi seri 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 seri.
Oradayım ey. Ben can basıyorum.
Yükledim. Yükledim hadi.
Göremedim adamı.
Tek miymiş lan?
Sonuncuydu bunların ya.
Geldiğimizi haber verelim de herkes ayağına denk gelsin.
Var adam var. Duydum ses, duydum yüzde yüzü var. Yüzde yüz adam var.
O zaman yüzde yüz bir şekilde yukarı çıkıyorum.
Bomba atıyorum.
Önümde bomba var.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Geri gel. <laughs> Bu arada
Yüzde yüz adam kesin uçtu.
bu arada bu arada adam adam yok kanka.
Hile. Biliyorum canım. Böyle maksat eğlence olsun diye işte heyecan katayım.
Şeyi yapamadım. Ee, gülerim diye. Adam bomba attı, adam bomba attı deyip kendi bombama kendim öldürecektim diyemeden öldüm kanka.
Önümüzde araba mı kalmış?
Yok kanka spawn ya. Onu alabiliriz, kapalı o. Abi Amigo'ya bugün ne içirdiniz demiş. Bilmiyorum bilmiyorum. Bir gaza... Aa, sağdaki evde arabalar var. Sağdaki ev dolu.
Tamam.
Sağdaki ev dolu bas.
Ay birinin gelmedi oldu bana.
A V M vuruş yükleniyor chat.
Aşağıda arabaya biniyor. Arabadan sola gidiyor.
Bir vurdu. Devam et devam et durma. Orada birileri var.
Bana yazaydı iyiydi.
Watch out!
Ben şurada bu şey vurdum ya. Başka takım.
sekiz x var burada, A V M'ye lazım.
Ya kit basamadan düşeceğim yoksa.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oğlum herkes M X kırk dokuz değiştiriyor lan. Bir mezarcı kalp spamı alayım. Aynen hasarı saymadı kanka benim. Ahmet mantıklı diyorum.
Benzin basıyorum.
Şurada adam mı var? Evet.
Enemies ahead!
Kayanın arkasına geçti. Lan oğlum.
Ben bir şey göremedim.
Tamam binin hadi. Gidelim o zaman. Ben de göremiyorum sanki. <laughs> Koltuk kapmak için yaptım. Öbür tarafta dürbün açamıyorum ki. Kanka şuna susturucu alayım ben ya. Belki işe yarar.
E dolu, buraya dolu. Burası da dolu, üstüme de dolu.
Üstümüze dolu, üstümüze dolu.
Lan çıkamam.
Ha gayret kanka.
Oha ya. İkisini de sana yazdı Gazi.
Evet.
Elinize sağlık.
Bir tık harika mısın nesin?
Sol tarafta drop düştü.
Uzi ile sıktım ya.
Gidelim seriden.
Hatta.
Drop temiz gibi.
<coughs>
Birader gözlerimin içi yanıyor ya.
<laughs> Ulan Yiğit.
Araba solda.
Solda araba gitti.
Marked a location.
Sağda da var. Sağda.
Sağda da var.
Tamam, soldakini alalım öyle gidelim.
Soldaki arabayı bırak. Hayır sağdan koy oğlum.
Gel Toki var.
Arabayı niye
Aynen aynen.
Sağda kolay oğlum.
koyuyorsun?
Yok, Toki'de kaldı o araba, gördüm.
Tamam olabilir. Tokyo'ya gideriz yine.
Yok, ondan dedim ya.
Yine vurdu bir tek. Çok vurdular.
Gidelim gidelim, hiç durma hiç durma ya.
Aşağıdaki ev.
Ben bir can basacağım.
Aşağıdaki ev cam bas gel.
Bas.
Önümüzdeki ev dolu.
İkinci kat gördünüz.
Al. Bekle, inme, inme, inme.
Birine çok vurdum.
Canım sıfır lan.
Mermi değiştirmem lazım. yedi saniye.
Eline sağlık.
Son on kişi lan. Ana oyun.
Üst kat. Ağzımda bomba patladı. Evet, evet. Gel düşeceğim, dikkat et.
Bomba var kaptan. Amigos bomba var.
İki baydım. Son. Çıkmadım çıkmadım. İki baydım var.
Gel.
Eline sağlık, temiz.
Elinize sağlık. Kulağım hala çınlıyor.
Son iki Toki'de Ali arabayı getir gel istersen.
Ha, bizim araba gitti de bu adamların arabasına bak.
Tamam tamam kafa atalım direkt oraya.
Gel, garaja gel, garaja gel.
Sabit var sabit.
<clears throat> Sol pencerede olacaklar. Biz sağdakine geç.
Lan gir gir sen gir gir. Lan zıplıyor.
Yok.
Böyle şöyle bir piçik etti.
<laughs> Çocuk da pıt diye sesi çıkıyor.
Ha?
Diye ses çıktı çocuktan harbiden.
otuz dört puan verdi lan altı kile. Vallahi bu mod daha çok puan veriyormuş bu arada. Runic modu oynasak otuz falan vermezdi.